Selamlar millet. <laughs> Bir aç karnına <laughs> düğüne gidiyoruz. Ama ne var bilmiyoruz ama.
Karnımız acıktı. Et döner ya da olmazsa eski dolması varsa yemeğe gidiyoruz.
İnşallah vardır.
Geçen bir kere üçümüz gittik ama bulamadık. Bir şey yok.
O videoyu da yanlışlıkla Oğuzhan'a attım. Oğuzhan da silmiş ama.
Buna da inşallah şükür ediyor. İnşallah vardır.
Bakalım.
Ben konuma
Ananı hiçbir şey yok. Yürü amına koyayım ya.
Düğümü ne o da belli. Kimse yok.
Gel lan içinden mi geçecek? Şuradan da dolaşırız amına koyayım.
Ne geçelim?
Evet. Bir dakika. Açlıktan dedik ki yemek vardır, dolmayı sonra yapıyorlarmış.
Akşama doğru yaparlar. Kazanları gördüm ben. Dolma kazan yapıyorlar.
Hadi bakalım. Oğlum burada ev ne arıyor amına koyayım?
Eve geçtim park ne alakalı? Ya salıncağa binelim. Yok bu da bilmiyor çökerdir.
<laughs> Biniyor mu lan çocuk?
Ama ev güzelmiş ha bak şöyle.
Oğlum böyle küçük ev.
Tam benlik lan.
He.
Bu
Dur bir dakika, şuradan geç var da burası ne alaka amına?
konteyner ev.
Konteyner, bunu çalarlar ama.
Sabitlemiş de betonlarda.
Ananı avradınız. Siz olun, elinize de kamera tutmayın. <laughs> Videoyu hangi güne de şey yapmam da şart, yetiştirmem lazım. Haftaya da şey yapmam şart. Çarşambaya değil. Haftanın ilk şeyine.
Pazartesi ya da
He. Şimdi siz bu videoyu izliyorsanız bugün günlerden.
Cuma
Bugün cuma, çektiğimiz gün cuma. Siz bu video haftanın ilk günü izleyeceksiniz. Şimdi size kısa ve öz bir şekilde anlatayım. Biz videolara bir süre şey yapacağız. Bir hafta olmayacağız. Sebebi bu insan hastalandı, hastalandı cümlesini kullanıyorum. Çünkü bir şey var, sevdiği bir şey var, akrabası hastalandı. O yüzden videoları bir haftalığına böleceğiz. Yani siz bu videoyu izlediğinizde biz şeyde olacağız, hastanede olacağız.
Dua edin. Benim babam ameliyata girecek. Bu hafta sağ salim ameliyat olsun çıksın.
Yani siz bu videoyu izlediğinizde biz hastanede olacağız Yusuf'la birlikte.
Doktoru da bilmiyorum, araştırmadım iyi mi kötü mü.
Yani aslında şöyle arkadaş, şimdi biz haftaya salı günü biz video dışı yapacaktık.
Google'da bile araştırıyorum çıkmıyor. Korku evine gidecek.
Çekecektik aynen. Şeyde turlayacaktık, ne bileyim. Yine şey varsa şey yapacaktık. Korku şeyidir falan, evidir. Oraya gidecektik ama bu arkadaşın babası aslan dedi ki sen de gel dedi. Sıkılırım dedi. Yani ben ne yapayım orada tek dedi. Ben de gideceğim. Ya ben bu videoyu haftaya yapmam şart. Paketlemem lazım.
Tabii Ahmet gelebilirse bir annesinin izni almamız lazım.
Ya annem biraz şey gibi amanım. Ya zor ya. Ona bir ücret vermediğinde sürece bırakmaz. Annem aynı şey gibi arkadaşlar. Neydi o?
Bir şey var ya, ne bileyim bir eski şovda çıkıyordu ya. Pembe diye bir şey vardı ya.
Neydi lan o? Ben de
Karakter. Cennet neydi de cennet ne?
Cennet Mahallesi.
He, oradaki şey amına annem. Pembe. Vallahi bir farklılık yok arkadaşlar.
Ben de abi şunlar bilmiyorum. Kaçıralım.
Resmi hizmete mahsustur diye. Bizi mi vursunlar am? Annem arıyor mu? Evet. Yani bu videoyu izliyorsanız bu videoyu şey günü de çektik. Bugün çektik. Cuma günü.
Belediye yeri sinir oldu. Gitmiş benim tarlamın ön taraftaki yola çilek tarlası yapmışlar. Yolu kapattılar. Geçemedim bir saat.
Şimdi <laughs> arkadaşlar bu biz...
Oğlum merak ettim. Yola niye çilek tarlası orada? Ben de merak ettim. Oğlum boyamışlar la bunu.
Oğlum önceden renksiz diyor mu?
He.
Baksana şuna.
Orada bir gün çıkmamız var zaten, merak etme.
He, işsiz gibi. Ya oraya çıkacağız bugün. Bir tembelliğimize de gelirse.
Oğlum şunu ufaktan yılana benziyor. Yılan mı lan bu?
He lan. Yılan amına kodumun.
Ölü lan bu. Ölmüyor. Ulan fotoğrafını çek.
Kanka ben.
Ağzı açık.
Kanka ne arıyor amına kodumun yılanı? Şunu döksene be. <laughs> Bir dök bakayım.
Olmaz mı? Demir Özdağ'a git, ben korkarım.
Oğlum ölmüş ölmüş. Bir başına dök bakayım. Git git. Oğlum o ölmüş amına bırak. Ruhuna el Fatiha amına.
Sıcak. Oğlum. Ölü mü canlı mı bilmiyor. Ağzı açık, su attık. Ölmüş elle.
Abi canlıya su verek amına.
Canlı mı değil mi bilmiyor.
Videona değsene.
Ne?
Videona değsene.
Saldırır diye korkuyorum oğlum, boş ver.
Oğlum koşarsa ben de bu yandan koşarım.
Değnek yok.
Yaş falan yok.
Bu da bizim Ahmet. Video çekik. Biz de orada yılan bulduk. Ölü yılan ellen bilmiyor. Ağzına açık dur.
Gel gel.
Görüyorsunuz ağzı açık, su attık. Ama tepki yok. Değnek bulup da geleceğiz, beklen.
Oğlum yukarıdan alsana geri zekalı.
Tabii ben bunu çekemiyorum.
Kaynanasını sik falan alsana. Ananı bu. Dön gidelim. Hem de şeye giderik. Şu zurna çalan da yere giderik. Bugün <laughs> dala bak.
Değnek dediğimiz dal amına koy.
<laughs>
Dalak gibi. Dal dalak aynı. Boş ver. Aradaki anlamları boş ver.
Oğlum lan. Hani lan de yıl. <laughs> D'de.
Kocaman amına koy. Yok bir metre bu.
Kuyruğuna değeceksin amına.
Ne
<laughs>
Oğlum ağzı kap açıyor.
Ortasına değsene.
Bana ben streçiyor.
Lan ama diyecek mi seni? Amına senden de incedir amına.
Tavşan kanı.
<laughs> İtmem lan, korkma.
Ne?
İtmem itmem.
Seni dayı.
<laughs>
Oğlum bu gözü açıyor.
Pis, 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 pis. Ya kedi mi bu da, ben pis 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 diyorum amına. Oğlum ölmüş bu amına. Ölmüş ölmüş.
Ölmüşse bu da mı yer karıyor amına koy? Şimdi bir şey yemiş bu. Aç kaldı.
Amına o zaman siktir et. Bir fare mi yuttun amına.
Dur, ne edelim bunu köşeye atalım mı?
Ya siktir oğlum, yol ortasında tarih eser dursun. Dur bir daha ettirsene. <laughs> Adam orada
Ananı sandım lan. Oraya bile.
<laughs> Bırak ya amına.
Hoca de ki önde gelen sesimiz. Ne yedim yılan es.
Yusuf bağırsana.
Örnek olarak. Kasa!
Bugün <laughs> yılanı gördük. Kaplumbağa gördük. Dedi ki biz akşam da yemeğini burada bitirelim ama Yusuf Bey sağ olsun utangaçlığından oturamıyor amına koyayım.
Dayıları bekliyor.
Şey birisi kalksın da biz şey oturabilir miyiz gibisinden nazik. Sanki ben çok naziyim de amına koyayım.
Oğlum bunlar akraba değil bence ya.
Akrabaysa. Kanka tanıdık birisi.
Bana ne ya? Düğün. Düğün gibi bir şey.
Tanıdık birisi olsa oturup da acaba şu oraya mı giriyor?
Benim yok. Şakir Ay'a deseydik. Düğün kimin? Neyin nesi?
Dur bakalım.
Yok.
Evet, sıradaki parçamız Davulcu Şakir.
Evet Şakir diye.
<laughs> Davulcu Şakir. Arkadaşlar bu millet biz salak gibi Yusuf bana 1,5'luk almıştı geri zekalı.
İkimiz içiyoruz oğlum, ne güzel işte.
Bence bir masa kalktı mı soralım abi oturabiliyoruz mu?
Kardeş.
Şu soralım mı ki de dayı ama bak ama sen sorarsın dayı oturabiliyoruz mu diye.
Bunlar bence akraba.
Biz akraba değilik.
Bu ne böyle?
Açık bir şaka kımmekle.